Evet, Frontend Yazılım Geliştirici Yetiştirme kampının sonuna geldik arkadaşlar. Bu eğitimde ne yaptık? H T M L'den en baştan girdik. Sırasıyla C S S, Bootstrap, JavaScript, React ve Angular olarak eğitimimizi bitirdik. Oldukça hızlı ve proje ağırlıklı bir eğitim. Yaklaşık on iki on üç saatlik bir video içeriği çıkmış oldu. Tabii bu benim e, Udemy'deki ücretli sattığım eğitimlerin yanında yani çocuğunun çocuğu bile kalmaz arkadaşlar. Bu eğitimde referans olarak kullanacağınız, anlamadığınız yerler mutlaka olabilir. Benim yüz plus saatlik e, komple frontend eğitimimi referans olarak kullanabilirsiniz. Ben şirketlere yaptığım eğitimlerde de referans olarak bu eğitimi veriyorum. Yani bu eğitimde yedi yüz yetmiş iki ders var arkadaşlar ve her konuyu en baştan e, anlattığım bir eğitim. Dolayısıyla e, herhangi bir yazılım kursuna vesaire gitmeden e, bu eğitime sıkı bir şekilde çalışarak arkadaşlar frontend alanında başarılı olabilirsiniz. kırk dokuz T L'ye kaydolmak için canboz nokta com'a gidip ayda üç defa kupon kodu tanımlıyorum. Burada beş gün geçerli bu kodlar. Dolayısıyla web sitemi takip ederseniz arkadaşlar o hafta yoksa bile ertesi hafta mutlaka kupon koduna erişeceksinizdir. Yani kırk dokuz T L'ye e, çok rahat bir şekilde sıkı çalışıp frontend alanında başarılı olabilirsiniz. Burada iş sizde bitiyor. Yani biz sadece yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi normal bir e, yazılım kursuna da frontend kursuna da gitseniz bu içerikten daha fazlasını bulamayacaksınız. Emin olun arkadaşlar. Bundan çok daha fazlası, yani yaklaşık on kat arkadaşlar, burada benim eğitimimde yer alıyor. Başka eğitimlerde görüşmek dileğiyle.